NoorCM Risk Analisti Ali Berk Erel var karşımızda. Piyasalara bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor, fiyatlamalar nasıl şekilleniyor diye. Selamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Biz içerideki dinamikleri konuşuyoruz ama parite tarafındaki dinamikler de oldukça dikkat çekici. S&P'nin dünkü rallisi yeni rekoru 2000'li seviyelerin ardından bir de jeopolitik riskler gündeme bir kez daha gelince özellikle hem paritede hem de altın fiyatları tarafında hareketlilik oldu. Önce pariteyle başlayalım. 1.32'nin altında fiyatlanan bir euro dolar var. Nasıl evrilir buradaki yön, ne dersin?
Evet, paritede bir süredir süren satıcılı seyrin Jackson Hole toplantısı sonrasında da devam ettiğini görüyoruz. Şimdi 1.31.80 seviyesine kadar bir gerileme gördük. Dün açıklanan Almanya İFO verisinin olumsuz olması 1.31.80'e kadar bizi götürdü. Fakat daha sonra açıklanan ABD konut verisi olumsuz geldiği için 1.32 seviyesinde bir dengelenme gördük. Bugün 3.30'da açıklanacak olan dayanıklı tüketim malları siparişleri önemli bir veri ve paritede hareketlenmelere yol açılacaktır. Ve biz 1.32.50 seviyesine doğru bir hareketlenme bekliyoruz. Ama tekrar 1.32 seviyesinde dengelenme görülecektir.
Peki altın fiyatları için nasıl bir değerlendirme yapmak lazım? Bütün kayıplarını topladığını görüyorum altının. Acaba bu yöndeki yukarı yönlü trend devam edecek mi? Bundan sonra orada kritik eşikler, seviyeler nerelerdir?
Evet, dolar baskısının bir süredir yaşanması ve jeopolitik risklerin kendini unutturmasından dolayı 1274 seviyesine kadar bir gerileme görmüştük. Ama şu iki güne baktığımız zaman tekrar jeopolitik riskler önem kazandı ve 1290 seviyesine doğru bir hareketlenme yaşadık. Irak tarafına baktığımız zaman tekrar caminin bombalanması ve olumsuzluklar devam ediyor. Yine Rusya ve Ukrayna'da sınırda devam eden gerilimin bayağı sürdüğünü görüyoruz. Ve bütün bu jeopolitik risklerin artmasıyla beraber 1310 seviyesine doğru bir hareketlenme görebiliriz. Ama esas 1280-1290 arasında bir dengelenmiş bir altın bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Ali Berk bu notlar için. Evet, pariteye ve altına da baktık. Piyasalardan uzak kalmamak lazım.